Hepinize merhaba dostlar. Bu videomuzda fiyat performans odaklı ve bütçe dostu bir sistemle karşınızdayız. Her bütçeye uygun sistemler yapmaya özen gösteriyoruz. Bunu takipçilerimizin çoğu biliyor. Ama bazı arkadaşlarımız hala yorumlar yapıyor. Mesela görüyorum işte 4070 Super 6 alınmaz falan diyenler oluyor. Arkadaşlar, herkesin bütçesi bir bilgisayara 50-60 bin TL vermeye uygun değil. Yorumlarınızı ve eleştirilerinizi tabii ki yapacaksınız arkadaşlar. Ben size öyle yorumlar yapmayın da demiyorum yani. Videomuzu beğenin, güzel yorumlarınızı yapın, fikirlerinizi belirtin. Ama annelerimizi, babalarımızı da düşünün. Bazı arkadaşlar denk geliyor, bana yazıyor mesela, diyor ki abi babam 20 bin liralık bir sistem almama müsaade etti diyor. Çocuğun babasının bütçesi o. O yüzden biz de ne yapıyoruz arkadaşlar? Her bütçeye uygun farklı donanımlara sahip sistemleri her daim sizlere sunuyoruz. Tekrar edeyim, lütfen yorumlarınızı ve fikirlerinizi bunları düşünerek yazın arkadaşlar. Neyse, şimdi pckolik işbirliğiyle toplamda 200 adet stoğa sahip RTX 4060 ve Ryzen 5 5500 işlemcili bir sistem hazırladık sizlere. Ve fiyatı ise 19.999 TL olacak. Sistemin yanında 300 TL değerinde Bitdefender antivirüs kodu hediye ediliyor. Ve bunun yanında bir de 250 TL değerinde Riot Cash hediyesi de mevcut, aklınızda bulunsun. Ayrıca PCKolik'te şu an karne fırsatları indirimi var. Siteye şöyle bir göz gezdirin. Monitör, klavye, kulaklık, mouse ne ararsanız mevcut. Video altına bu kampanyada linkini sizlere ekliyor olacağım. Şimdi vakit kaybetmeyelim, hızlıca kullandığımız donanımlara geçelim. MSI'nin A520 MA Pro model anakartı var bu sistemde. AM4 soket yapısına sahip, bu sebepten ötürü sistemimizde DDR4 arkadaşlar. Bazılarınız bu noktayı da eleştirebilir. Abi DDR5 olsaydı. Bazı arkadaşlarımız hala DDR4 istiyor veya DDR5 de 2-3 bin TL daha yüksek fiyatlara geliyor. Hepsini yaparız, hiç merak etmeyin. A520 anakartta 2 adet bellek slotu mevcut. Bu sebepten ötürü biz de sisteme toplamda 16 GB kapasitede Goodram'in 3600 MHz frekanslı DDR4 RAM'lerini taktık. Açıkçası bu kapasite böyle bir sisteme yeterli ama arttırmak istediğiniz zaman özelleşme kısmında farklı RAM'ler de görüyor olacaksınız. Bu anakartla beraber depolama tarafındaysa Western Digital'in Green serisi 500 GB kapasitede bir NVMe M.2 SSD'si var. Yüksek okuma yazma hızlarını da destekliyor. 500 GB çoğu arkadaşımıza artık yetmiyor ama sistem bütçesini çok yükseltmemek adına böyle yaptık. Eğer 500-600 TL fazla bütçeniz varsa site üzerinde özelleştirip 1 TB'de yükseltebilirsiniz. Geliyoruz kullandığımız işlemciye. MSI anakartımızla beraber AMD'nin Ryzen 5 5500 işlemcisi mevcut. Bu işlemcimiz toplamda 6 çekirdek ve 12 izlek barındırıyor. Turbo Boost frekansı da 4.3-4.4 GHz frekans hızlarını da verebiliyor. Açıkçası Ryzen 5 5600 olmasını isterdim. O işlemciyle de en büyük farkı frekansın 100 MHz falan daha fazla olması. Tabii ki de oyunlarda FPS etkileyebiliyor ama 5500 hala güzel fiyat performans bir işlemcidir.
Diyorum ve geliyorum ana donanım noktasına. Görebildiğiniz gibi MSI'nin Ventus 2X RTX 4060'ı var. Çift fanlı bir yapıya sahip, gayet serin ve sessiz çalışıyor. 8 GB GDDR6 bellekler var bu kartta arkadaşlar. Hem DLSS hem de ışın izleme desteklerini de sunuyor. Tabii ki de DLSS ile beraber özellikle hikayeli oyunlarda ciddi manada iki katına varan FPS artışları da elde edebiliyorsunuz. Full HD oyunlar için hala ideal bir kart. Yani CS, Valo gibi oyunlar oynuyorsanız Full HD'de oynuyorsunuzdur genelde ve RTX 4060 her türlü işinizi de görecektir. Geliyoruz tüm donanımları için kullandığımız kasaya. PCKolik'in Türkiye'ye getirmiş olduğu First Player markasının tribolite T5 modeli. Ön panel boydan boya mesh ızgaralı, hava akışı gayet güzel. 4 tane ARGB aydınlatmalı fanlar yer alıyor. Her biri 120 milim çapında. Yan tarafında şöyle göstereyim. Temperli bir cam da mevcut. Üst tarafta radyatör desteği de bulunuyor. Kompakt küçük boyutlu bir yapısı var. Çünkü iç kısımda micro ATX anakart desteğine sahip bu kasa arkadaşlar. Eğer anakartı yükseltmek ve ATX bir anakart kullanmak istiyorsanız kasayı da değiştirmeniz lazım, aklınızda bulunsun. Ve iç kısmında ayrıca 650 wattlık bir güç kaynağı da mevcut. Bu donanım için açıkçası çok fazla, 550 watt bile fazlasıyla yeterdi. Ama donanım yükseltmesi yaparsanız diye adamlar 650 wattlık modeli kullanmayı uygun görmüş diyorum ve hiç vakit kaybetmeden canlı oyun testlerine geçiyorum. İlk oyunumuz CS 2.0 arkadaşlar. Hoppa, ulan direkt önüme çıktı be. Olaya gel. Full HD'de en yüksek ayarlarda oynuyoruz. 160-170 FPS değerler alabiliyoruz. Ay, patates olduk. Sıcaklık değerleri gayet güzel. Mesela ekran kartımız RTX 4060 55 derece, 56 derece civarında seyrediyor. Yine öldük. %66 yüklerde. CS zaten sistemi çok yüke sokmuyor arkadaşlar. 6 GB bellek harcıyor. 6.7 GB'larda. Şöyle bir geçelim. Aa, şurada biri var. Hoppa, onu da aldık. Allah. İşlemci deseniz o da o üst üste <laughs> 2 kill. Ay, ben vurmuştum. Sakata geldim. İşlemcide %40 yüklerde, ortalama 62 derece sıcaklıklarda stok bir fan olduğunda zaten biliyorsunuz sizler arkadaşlar. Neyse, patates olduk. CS'yi burada kapatayım. Ortalama 160-170 FPS Full HD en yüksek ayarlarda alabiliyorsunuz. Şimdi geldik Valorant'a. Ay ay, vuramadım. Allah. La birileri bir şey yapsın. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Aha, birini öldürdüm. Aa, mermim bitti. Allah Allah. Aha, 2 kill aldım. Hayret, mermim bitti. Tüh. Abi <laughs> 2 tane kill aldım. Ama galiba acemilere denk geldim. Neyse, Valorant'a girdik. Ortalama 290-300 alıyoruz. Bir tur daha gireceğim. Az önce harbi şanslıydık ya. İnşallah yine patates olmayız. Allah! <laughs> Az önce demek ki şansımı almışım abi. Neyse, son tur arkadaşlar. Şöyle bir görün. Sonra kapatacağım Valorant'ı.
La hadi. Aha, bir kill aldım. Tüh, öldüm. Valorant'ta ortalama 250-300 FPS'i sonuçta alabildiğimizi <laughs> gördünüz arkadaşlar. Call of Duty'nin Warzone oyununa girdim arkadaşlar. Çoğunuzun oynadığı ve sistemi yüke sokan oyunlardan biri. 7 GB bellek harcıyor. 7.5 GB. Bildiğiniz kaynağı sömürüyor abi bu oyun. Bellek katili resmen. O yüzden ekliyoruz. Sizler de biliyorsunuz, atlarken 100-110'lardaydı. 100 105'lere düştü. Şöyle görün. %60 yüklerde DLSS açık ama oyunu Full HD'de ultra ayarlarda açtım. Aha. Şuradaydı herif la. Nereye gitti? Kaydı bir yere ama. Aha, herifi öldürdüler. Allah sakata gelmezse iyidir. Abi burada insanlar var fena. Allah Allah. Oo, iki tane kill aldım üst üste. Şansa bak. Fena şans. Ama FPS'te tabii oyundan kaynaklı droplar oluyor. Hani görebiliyorsunuz, yüzlerden 80'lere falan düşüyor arkadaşlar. Allah. Tüh, öldüm, yapacak bir şey yok. Warzone'daki bu FPS düşüşü, yani 110'lardan 80'lere düşmesi tamamıyla oyundan kaynaklı. Bunu çoğunuz biliyorsunuz ama ortalama aldığımız FPS'ler bu şekilde. Sistemi yüke sokan oyunlarda Spider-Man var sırada. Bazı arkadaşlarımız farklı oyunlar diyordu. Arkadaşlar bakın, 3 tane online oyun zaten yüklü, ekliyoruz. İşte neydi, CS, Valorant, neydi, Warzone gibi oyunları ekliyoruz. Bunlar da sistemi strese sokmak için ekleniyor arkadaşlar. Neyse, ayarlara geldiğimizde bakın, tamamıyla Very High'da, en yüksek ayarlarda, çözünürlük 1920 1080 piksel. Bu oyunda da DLSS Frame Generation var ve DLSS'te kalite modunu aldım. Alt 1 diyorum, göstergeyi açıyorum, kaldığım yerden devam ediyorum. Ulan şu bombayı şöyle bir atalım hemen. Heh, iyi denk geldi. Ya Frame Generation bu oyunda ciddi manada aşırı iyi çalışıyor arkadaşlar. Allah, zıpla zıpla zıpla. Hadi. Oo, beni patates ediyorlar. Aa, kafayı yiyeceğim. <laughs> Hani vermiş olduğu FPS zaten görüyorsunuz. Ciddi manada muazzam abi. Yani ekran kartı %80, %90 yüklere çıkıyor. 150-160 FPS değerler veriyor. Daha ne olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ryzen 5 5500 işlemcisinin de güzel bir artısı var. Hani Intel'in 13100 falan gibi işlemciler koyuyorlar genelde buna. Ulan bombaların arasında kaldık, iyi mi? Hani 13100 çok 4 GHz üstüne çıkamıyor arkadaşlar. Ama tabii ki de neydi? 5500 bile 4.2 GHz rahatlıkla veriyor. Ve 42 Watt gibi düşük bir güç tüketerek bunu sağlıyor. Daha ne olsun? Ya hani Ryzen 5 5500 hala güzel fiyat performans odaklı işlemcilerden bir tanesi diyorum. Ve sıradaki oyunum olan Cyberpunk'a doğru geçiyorum ben.
Sıradaki oyunum Cyberpunk arkadaşlar, sizlere ayarları göstereceğim. Yine Full HD çözünürlükteyim. Grafik ayarlarında geldiğimde oyun tamamıyla High ve Ultra, yani en yüksek ayarlardayız. Yukarı doğru çıktığımda bu oyunda DLSS Super Resolution desteği de bulunuyor. DLSS kalite modunda açtık. Frame Generation'da açık arkadaşlar. Göstergeyi açıyorum. Oyuna geri geliyorum. Her daim aynı sahne. 110 FPS ortalamada şu an, bakalım aksiyona girdiğimizde ne olacak? 100, 114, 116 gayet güzel. Şu ileriye de bir bomba salalım abi. Bak, ekran kartı %70 küsür yüklerde, 62 derece sıcaklıklarda %85-90'lara da çıktı. Sahneden sahneye düşüş gösterebiliyor. 7 GB bellek harcıyor. Onu da söyleyeyim. X diyeyim, kendime cam basayım. Şuradan arkaya gideyim. 116 wattlık bir güç tüketimine çıkmış durumda. Fanlarsa 1500 RPM'de. Sıcaklık dediğim gibi 66, bence gayet serin arkadaşlar. İşlemci de 70 derecelere çıktı mesela. Yüke giren oyunlarda görüyorsunuz. %80 yükte işlemci şu an. Allah Allah. Şarjör değiştireyim. Hani bir tane kule tipi hava soğutma ister bu işlemci açıkçası. Hani Ryzen 5500 6 çekirdek 12 izlekli bir işlemci. Gayet güzel, frekans aralığı da iyi. 45 Watt'ta 4.2 GHz veriyor abi. Hani Intel'in <laughs> 13100'lerden çok daha iyi. Allah, herif arkamdan gelmiş. Açıkçası FPS'lerde gördüğünüz gibi video ortalama 120 FPS'i Full HD'de ultra ayarlarda alabiliyorsunuz arkadaşlar. İşlemcinin bence burada katkısı var. Onu da belirtmek istiyorum. pckolik işbirliğiyle hazırlamış olduğumuz Ryzen 5 5500 ve MSI RTX 4060 ekran kartlı sistemimizin canlı oyun değerlerini de gördünüz. İşlemci tarafında stok bir fan vardı. Bu sebepten ötürü 70-71 derece sıcaklıkları gördük. Dileyenler uygun yollu kule tip bir hava soğutma ekleyebilir. Hani yaz aylarında çünkü bu sıcaklıklar 80 derecelere kadar çıkabilir arkadaşlar, aklınızda olsun. Ekran kartı ise bence gayet serindi. Ama bunun sebebinden bir tanesi kasanın kompakt boyutlu olması ve fanların donanıma daha yakın tutulmuş olması. Yani fanlar direkt donanıma üflüyor arkadaşlar. Ama fanlar da biraz sesli çalışıyor. Yani şuradayken bile rahatlıkla duyulabilir. Başka diyecek bir şeyim yok. Tabii ki de DDR5'li olanını bekleyenler yine videolarımızı takip edebilir veya pckolik sitesinde de aynı donanımın DDR5'li versiyonunu da açtıracağım, aklınızda bulunsun. Son olarak fiyatı da tekrarlayayım. 19.999 TL, sınırlı 200 adet stok mevcut. İhtiyacı olanlar kaçırmasın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.